6'yı Türkiye'nin her tarafından arıyorlar ve biz ulaşmaya çalışıyoruz.
Ulaşılıyor. En azından siz ulaşmaya çalışıyorsunuz o bölgeye.
Adana Kadın Hakları Merkezi'ni arıyoruz. Konya Kadın Hakları Merkezi'ni arıyoruz. Oralarla bağlantı kuruyoruz.
Evet.
Çünkü bu tamamen gönüllü bir iş.
Evet, işiniz hiç kolay değil.
Gelen bir çığlığa cevap vermemezlik yapamayız.
Evet. Size kolaylıklar diliyoruz.
Biz çok minik bir davette bulunmak istiyorum.
Size de
Atatürk'le bağlı. Biz bu akşam bütün Ankaralı hemşehrilerimizi Atatürk Ankara'da gecesine Devlet Resim Heykel Müzesi'ne bekliyoruz. Atatürk'ü anacağız, şarkılar dinleyeceğiz, anekdotlar dinleyeceğiz. Tüm Ankaralı hemşehrilerimiz davet.
Resim Heykel Müzesi'ne davet ediyorsunuz.
Resim Heykel Müzesi'nde saat 7.30'da bütün Ankaralıları bekliyoruz.
19.30'da çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sorun büyük ama sivil toplum örgütleri, sizler, herkes el birliğiyle tabii medyada bizler de katılarak çözeceğiz diye umut ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik.
Gelince yapıyorsunuz.
Yarın saat 12.30'da tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.